Evet, nikaha saatler kaldı. Günler değil. Saatler kaldı ama tansiyonlar yüksek. Yine restleşmeler yaşandı. Anastasia burada, Caner burada, Caner'in annesi Melek Hanım burada. Melek Hanım sahayı terk etmiyor da.
Yok oğlum da ellerim onun yakasında bırakmam. O çocuğumu alıp götüreceğim ben. Olmaz.
Yarın nikah var burada.
Of ne Seda Hanım nikah, ne nikahı ya. O nikah var, tamam ben de geleceğim ama öyle birini getireceğim ki aklını başından alacak. O nikahı yapamayacak.
Anne. Anne bu inadın niye? Ya bu kadar inat niye bak? Gerçekten ben çok sıkılmaya başladım senin bu yaptıklarından. Bak ne dedi Seda abla?
Benimki inat değil ki.
Saatler kaldı. Kalkalım bir elini öpelim artık bu işi tatlıya bağlayalım bak.
Caner, benimki inat değil, karar.
Ya sen en başında bunu söyledin.
Benim kararım bu.
Sen en başında bunu söyledin. İnat yaptın bitti. Senin ağzından söz çünkü bir kere çıkıyor yani.
Evet, her zaman öyledir çok şükür.
Ha o yüzden yapıyorsun sen. Başka hiçbir şey yok yani.
Herkes yemin eder.
Tamam bu.
Bir yemin eder yani Allah'a her türlü kendine yemin eder. Ben yemin etmem. Ben söz söyledim mi yemin sayılır.
Peki bir şey söyleyeceğim. Caner'in dediği gibi nikaha bir gün kala. Bir kalkıp elini öpsünler ya.
Yok. Öyle bir şey yok.
Ne olur neler affediliyor.
İzin ver ya Allah aşkına izin ver ya.
Ben izin vermiyorum. Ben istemiyorum.
Tamam.
Bana Anastasia gelmesin.
Tamam vermiyorsunuz. Biz de izin istemiyoruz artık. Artık umurumda değil, tamam mı?
Tamam öyle.
Evleniyoruz zaten. Siz de elinizde saat var ya, bakabilirsiniz. Ne kadar kaldı ya, ne zaman iş biter ya.
Ben de geleceğim nikaha. Ha geleceğim.
Gelebilirsiniz.
Elimi öptürmüyorum ama geleceğim.
Anne.
Gelebilirsiniz. Hoş geldin diyeceğim.
Anne bak Allah rızası için Seda abla müsaaden var mı?
Bak ne diyor, hoş geldin diyeceğim diyor. Bir dakika dinleyelim. Hoş geldin diyeceğim diyor.
Diyeceğim. Eğer normal kendime davranacaksa o zaman elimi öpebilirim. Yani yer izin verecekse vermeyecekse neyse önemli değil.
Daha ne desin bu kız? Şimdi her şey hazır. Yarın burada canlı yayında Caner ve Anastasia'nın nikahı kıyılacak. Önce gittiler gelinlik baktılar. İzleyelim. Çok güzel geçti. Her şey çok güzel.
Anastasia ve Caner Cuma günü olacak nikahları için gelinlik seçimine geldi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Biz gelinlik bakmaya geldik.
Tabii yardımcı olalım, buyurun.
Valla çok şık, bir de çok pahalı istiyoruz.
Anladım. Helenist bir şey istiyorsunuz galiba.
Aha, pırıl pırıl. Yani şey, onu anası gözleri parlarsın diye o kadar aşırı güzel yani.
Tamam, anladım. Bir tane böyle denetebilirim.
Bunları benim beden olur mu?
Evet, bu sizin bedeninize uygun.
Nasıl?
Güzel. Bir dene bakalım, bir de üstünde görelim.
Evet, hepsini bakacağım.
Anastasia her gün hayalini kurduğu gelinliği bulabilecek mi?
Sence?
Ya o da güzel de.
Bunları çok kapalı kapalı istemiyorum ya.
Onlardan alma.
Senin annen kısa sever, kısa yapalım değil mi?
Tamam, aynen.
Açık yani.
Aynen öyle yapalım.
O çok sever açık.
Evet.
İşte Melek Hanım bakar mısınız? Ben prenses gibi olacağım. Siz olmadınız, ben olacağım artık, tamam mı? Siz istemediniz beni. Ben 100 kattan daha fazla istiyorum artık. Caner'in kraliçe prensesi benim artık. Bunu gibi giyeceğim. Niye? Çünkü benim hakkım var. Artık ben sizin gelin oluyorum. Artık bende hakkım var. Değil mi?
Çok güzel. İsteseydin anne sen bu kıza kendin daha güzel şeyler de yapardın da işte. Ben elimden geldiğince bu kadarını yapabiliyorum. Ve bundan da çok mutlu zaten, farkındaysın.
Ve perde açılsın. Anastasia birbirinden güzel gelinlikler için denemelere başladı.
Aşkım çok güzel olmuş. Prensesler gibi olmuş.
Baksana.
Çok güzel. Çok yakışmış.
Beğendin mi?
Çok güzel.
Senin annen güzel elbise ne demek bilmiyor ya. Ben göstereceğim ona. Değil mi?
Sen de ona onu öğret.
Ama çok güzel.
Çok güzel.
Ama bence daha lazım. Birkaç tane daha bakalım mı?
Dene, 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 daha çok dene.
Ben çok şık istiyorum valla.
Sana hepsi çok çok yakışır, çok güzel olur.
Yıldız gibi o kadar elbise lazım, anladın mı?
Anladım.
Aşkım.
Aşkım çok güzel. Rüyalarımdaki gibi, hayallerimden bile çok güzel oldu.
İyi bak, bu benim tarzım, sen biliyorsun zaten ya.
Evet.
Benim favoritim ya.
Sana çok yakışıyor.
Ama şöyle bir şey var. Yani nişanda bunu gibi giydim ya. İşte Sinan'ın çatlamaz ya.
Bunlar ne kadar? Fiyatına bakalım.
Bu demontlu gelinliğimizin fiyatı 200.000 TL.
Ama hiç sıkıntı yok ya. Yani daha pahalı ama lazım değil mi? Nişanda giydim, o nişandan daha pahalı istiyorum, anladın mı? Daha pahalı.
Büyük gün için heyecanlanan Anastasia en güzel ve en pahalı gelinliği seçmekte kararlı.
Vay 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 canım aşkım benim. Çok güzel oldun ya maşallah. Ne giysen yakışıyor sana ya.
Bana tabii ki de öyle yakışır. Bu nasıl?
Çok güzel.
Ama senin annen yüzünden bence daha şık lazım değil mi? Daha şey büyük.
Dene. İstediğin hangisiyse, hangi modelse bak oradan dene. Kraliçem benim, çok güzel olmuşsun yine ya.
Baksana benim fizyolojim gösteriyor.
Senin zaten ne giysen yakışıyor ki sana. Maşallah, nazar değmesin.
Ama bir şey söyleyeceğim istiyorum. Yani siz Melek Hanım iyi anne olmadığınız için Caner için. Ben Caner'e hem de anne olacağım hem de iyi eşi olacağım. Ben ona mutlu ne demek göstereceğim. Siz göstermediniz, ben göstereceğim. Anladınız mı? Bu yoksa bir tane daha bakalım mı? Bir tane.
Olur, olur, tamam.
Son.
Tamam, son.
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 Yani?
Bunu alalım.
Değil mi?
Hı hı. Çok güzel.
Kesinlikle bu.
Tamam.
Bence de çok güzel.
Bunun fiyat aralıkları?
183.000 TL.
Tamam, alalım.
Alalım.
Aşkım yine çok güzel olmuşsun. Yine efsane olmuşsun ya. Bu kadar güzel. Ya anne nasıl böyle bir güzelliği bana çok görüyorsun ya. Maşallah. Bir kere maşallah.
Ama nasıl ya? Ben de kararsız kaldım vallahi ya.
Ben de çok kararsızım.
Her şey güzel.
Pırlanta gibisin. Ne giysen sana çok yakışıyor ya.
İşte ama bir tane seçmek lazım. Nasıl yapalım?
Ben seçimi sana bırakıyorum. Ben kararsızım. Sen nasıl istiyorsun?
Hepsi elbise çok güzel, aşırı güzel. Pırlanta gibi ama bir tane seçmek gerekiyordu. Ve hangisi seçtim siz sonra göreceksiniz. Teşekkürler.
Çift gelinlik seçimini tamamladı. Sıra heyecan dolu nikah gününü beklemekte.
Şimdi sen gelinim benim en güzelini giysin diyenlerden misin? Yoksa gelinini kıskanan kayınvalidelerden misin?
Ben gelinimi kıskanmam. <clears throat> Sizin de az önce programınızda izledim. Ben koruyucu bir anneyim. Öyle bir yapıya sahibim. Tabii ki benim gelin olarak düşündüğüm adayım her şeyin en iyisini yapsın, giysin. Her şeyin en güzelini elimden geldiğince yaparım, savaşırım. Yoksa da bulurum, buldururum yani. Onu oldururum. Fakat benim istemediğim Anastasia. Ben yabancı gelin de istemiyorum. Anastasia'yı hiç istemiyorum. Çok iyi olur, çok güzel olur. O onun o beni hiç ilgilendirmiyor.
Ya yarın gelinin olacak bu kız senin ya.
Ama senin, bak izliyorum. Anastasia diyor ki nişandaki elbiseden daha pahalı olsun. Geçinmeye gözü olan bir kadın daha pahalı istemez.
Ya annem senin yüzünden yapıyor ama.
Bir saniye anlatmak istediklerimi söylemek istiyorum. Bir kere geçinmeye gözü olsa ben daha iyisini isterim, daha pahalı isterim yok. O isteyebilir ama şartlarınız buna uygun değil. Sen Anastasia'yı taşıyamazsın. Anastasia'nın istediği lüks hayatı ona veremezsin.
Sen bu zamana kadar benim yanımda dursaydın ben Anastasia'yı başımın üstünde taşıyorum şu an zaten.
Ben istemiyorum ki Anastasia'yı yanında durayım. Sen alacaksın onu. Hani gittiniz evlenme dairesi bilmem ne şuraya buraya. Alacaksın onu, notere gideceksin. Ben de çalışıyorum. Size ne Melek Hanım diyen kızı gidin notere ikiniz bütün borçları ortak ödeme kararı alın. Hadi gidin alın.
Şimdi borçlar morçlar değil. Sen biraz önce önemli bir laf söyledin.
Git al.
Dedin ki sen Anastasia'yı taşıyamazsın.
Taşıyamaz.
Neden dolayı hayatım?
Anastasia'nın yaşam şeyini bize gösterdi burada.
Oğlun kabul ediyor
Tamam ama o altından kalkamaz, bitecek bu Seda Hanım. Size gelip olmuyor Seda abla.
diyecek.
Haklıymış annem ya da haklıymışsınız
Öyle mi?
Caner Rusya'dan biliyor nasıl hayat ben yaşıyordum ve yaşayacağım ve bana söz verdi.
diyecek. Evet, evet. Evet. Evet.
Rusya'dayken dedi yer burada böyleydi, o zaman Türkiye'de de aynı yaşayacağım, bal gibi hayat yaşayacağım, bana söz verdi. Ondan geldim tabii ki de. Sevdim, geldim ve şöyle bir şey var, şöyle düşünüyorum. Siz de yani hep çocuktan bütün kızlarda bir hayal var. Siz de birkaç tane hayal vardı ama galiba olmadı. Ama ben de siz görüyorsunuz bunları oluyorlar, ondan kıskanıyorsunuz beni. Ondan böyle böyle yapıyorsunuz.
Ben seni kıskanmıyorum, seni istemiyorum.
Ya niye ne görüyorsun bu kızda?
Benim seni kıskanabileceğim bir şey yok.
Şimdi